Evet, selamlar, ben Sait. Bugün arkadaşlar e, aslında benim ilk videom. Bugün size Tomorrow nasıl oynanır ve Tomorrow'da neler toplamamız, yani e, Yeşil Ormanlar bölgesinde hangi lootları toplamanız gerekir onu göstereceğim. Video geçmeden önce arkadaşlar, ilk videom olduğu için lütfen destek olmayı unutmayın. Ben şu an arkadaşlar Tomorrow'un e, Tomorrow Türkiye'nin ilk e, YouTube kanalı gibi bir şeyim. Aslında direkt öyleyim çünkü e, ben bu kanalda direkt full Tomorrow çekeceğim. İnşallah öyle olur. İçerik değiştirmezsem. Ki amaç bu, buydu yani tek bir içerik Tomorrow. Yani Tomorrow Türkiye anladınız işte. Ee, envanterim bu şekilde. Ama ben şu an bu videoyu e, nasıl bir, çek, bir şekilde çekeceğim biliyor musunuz? Ee, yen ya konuşamıyorum bir dakika. Sıfırdan Tomorrow'a başlayan bir kişi bu bölgede ne yapmalı? O zaman oyuna başlayalım. Size hangi hangi tarafa gitmeniz gerekir? Yani en çok nerelerde oynamanız gerekir onu göstereceğim. Ve neler toplamalısınız. Bu şekilde. Videoyu iyi seyredin, iyi izleyin ki e, bir şey kaçırmayın. Ben e, boş olan yerleri kesmeye çalışacağım. Belki uğraşmam, neyse. E, başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, hemen olaya gireceğim. Siz oyuna başladığınızda muhtemelen mızrakla ya da birazcık oynadıysanız e, kemik sopayla falan oynamış olacaksınız. Ve kemik sopa gayet yeterli ama mızrak burada pek işlemez. Çünkü e, sizin oyun boyunca ayı kesmeniz falan gerekir. E, Şimdi arkadaşlar oyuna başladığınızda genelde bu, bölge, bu bölgede falan başlarsınız. Ee, şuraya gidin, ne olur olmaz. Ee, bayağı benim grafikler düşükte biraz. Yani yüksek tutunca kasıyor biraz. Şimdi nerede olmanız gerekir? Ee, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdiden e, boş geçmeyin. Çöp, çöp, çöpleri her zaman toplayın. Çöpler, çivi olur. Özellikle bu bandaj yapmaya yarıyor. İlla ki toplayın. Özellikle peş şeyler toplayın. Şimdi anlamayacaksınız niye? Oyunda hurda set var arkadaşlar. Hurda set de e, bayağı güçlü bir zırh. Oyunun en güçlü ikinci zırhı. Birincisini zaten yapmak çok zor. Daha ben bile yapamadım. E, onun için e, pet şişe toplayın. Şişe toplayın. Pardon, ikisi aynı şey de. Şişe toplayın. E, çöp toplayın. Bir de kavanoz toplayın arkadaşlar. Kavanoz kesinlikle önemli. Yani birazdan hangi bölgelerden bir şeyler top, nasıl toplanır ona bahsedeceğim. Çöpe yerden çıkıyor. Kavanoz da hemen hemen. Burada çikolata zaman direkt yiyin zaten. Ee, direkt zaten ne yapıyorsam size de aynısını anlatacağım. Ve bu oyunda çoğu loot yani e, lootlarınızı atmamaya çalışın. Böyle mesela beleş bir silah bulunca bir direkt alın. Çok şey kullanın, nasıl diyeyim. Mesela elinde balyoz var. Ama balyoz kullanmak yerine normal yaratıkları öldürmek için pala kullanın. Ee, bu balyozu da düşman yok ederken falan, yani ne bileyim ayı gibi bossları keserken yani bu alan vuruyor. Onu geçtim. Şimdi arkadaşlar e, direkt en önemli olayların birisine geçiyorum. Haritayı açıyoruz arkadaşlar.
Haritada şurayı görüyor musunuz? Radyo kulesi. Şuraya kablo. E, şu elimde gördüğümüz tabanca için önemli. Tabanca cidden güzel. Eğlenceli bir silah. Onu yapmanız için önemli. Buradan da bulabiliyorsunuz elektrik santralle. Ama biraz şansa bağlı. Öncelikle e, şurada testere bulabiliyorsunuz. E, testere bulmak için. Buraya her yerinize girin arkadaşlar. Benzin istasyonu. Böyle iyi loot veriyor. Bayağı sandık var. Sonra te terk edilmiş e, aslında şu su kulesiyle şuraya gitseniz olur. Testere çünkü ileride taht e, aramanız gerektiği zaman hani odun kıracaksınız. Ona odun kıracağınız zaman buraya gelin. Her zaman odun dolu. Odun kırdıktan sonra odunlara dönüştürebileceğiniz bir e, alet yapacaksınız. Onun için gerekli o testereler. Yani o testere ona hızlıca öğütmenizi sağlıyor e, odunları. E, odunları tahtaya çevirmek için bayağı önemli. Ondan sonra şu mısırları topluyorsunuz yiyecek kaynağı için. Ve hayvanınız öldüğü zaman e, etini, kemiğini falan toplayın. Bakın şimdi mesela bir hayvan bulduğum zaman o hayvanın derisi cidden önemli. Bakın tavşan var. Bir dakika, tavşanı şöyle avlasam. Tamam, avladık. Şimdi tavşana gidiyoruz. Nerede almamız gerekiyor? Bakın kemiği alın. Kemik seti. Şu an üzerindeki set kemik set. Kemik, deri de alın. E, tabaklama rafı gibi bir şey oluyor. Oradan deri üretiyorsunuz. İlla ki hayvanları lootlayın. Et, et alın. Çünkü et, et olmazsa doyacak pek bir şey yok yani. Ancak meyve falan toplarsınız. Yani etlerinizi atmayın. Olabildiğiniz gibi alın. Lootlayın. Baya önemli. Şimdi arkadaşlar e, asıl olaya gidelim. E, mesela e, oyunda bunlardan daha önemli ne var? Yani bundan ya da bahsettiğim herhangi bir şeyden daha ne, ne daha önemli? Ya konuşabilsem. Şuraya gidin dedim. Buradan testere topluyoruz falan dedim. Ama asıl iyi lootları veren iki yer var bu oyunda. Bir tanesi dağ geçidi. Buradan elektrik motoru gerekli. Sonra pala için çelik bıçak gerekli. Ee, sonra ayı mağarasından bu ağrı kesici bayağı heyecan veriyor. Barut, bomba yapımında falan ya da herhangi bir şey yapımında bayağı iş görüyor. Kesinlikle gidin arkadaşlar. Gidin toplayın. Mesela öbür bölgelere bakalım önemli ne var. Şişe belki toplayın. Gerçi şişe her yerde var. Oraya çok şey yapmayın. Ben Radyo Kulesi ve şuraya mutlaka uğrayın. Buralar e, şunu da alın. Şu neydi affedersiniz. E, kumaş. Kumaş alın. Pil de alın yani. Buradan şu, şu tabancayı yapın ya zevkle. Buradan da kükürt falan topluyorsunuz. Burası güzel bir bölge. Ama çok radyasyon olduğu için radyasyon hapı falan varsa önemli.
Ya bu arada e, sadece bu bölgede kalmayacaksınız. Yeni bir bölge açılacak. Biraz oynadıkça. O yeni bölgeden de şey elde edeceksiniz. Adını söyleyeyim. E, daha böyle farklı madenler falan. Bayağı loot. Ve çok zor orası. Ya buradaki zombiler iki vuruşta falan gidiyor. Ama oradakiler size çok vuracak. Bayağı bildiğiniz geçecek. Mesela bakın balyozu burada kullanacağım. Alan vuruyor. Bu kadar basit yani. Ha, domuz. Bak domuzu öldürdüm. Etini kemiğini topladım. Ve daha çok Tomorrow videosu gelecek. Daha bir de bu oyun online bir oyun olduğu için kapışta, kapışacağımız videolara gelecek. Ve böyle lootlayacağız. Yani belki base geliştireceğiz. E, bu bölgeye geldik. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber lootlama yapacağız. Yani loot toplayacağız. Bu şekilde. Tak diye vurdum. Şuna direkt yiyin direkt. Hiç uğraşmayın. Şunları topladım. Size şöyle bir önerim var. Yeni başladıysanız yani, e, sadece buraya loot toplamaya gelirseniz rahat bir önerim var. Bayağı iyi. Elinize yay alın ve bir tane tüf tüf var. Zehirli ok atan. Yani anlarsınız onun ne olduğunu. Onunla düşmanları öldürün arkadaşlar. Çünkü o zehirli ok düşmanları bayağı bildiğiniz yok ediyor, deşiyor. Okla da hayvan avlayın, ayı falan avlayın uzaktan. Yayla iş görüyor. Ya olmazsa sapan alın. Fark etmez. Ama o tüf tüf önemli arkadaşlar. Ya bu elimdeki bu çift tabancası biraz az vuruyor. Baksana tarıyor falan yani. Keyifli silah. Şimdi arkadaşlar dediğim öbür nokta. Aa bir de şey. Hurdayı da alın. Hurda. Hurdayı almanız kesinlikle öneririm. Ben şu, yani etim var diye bunu alıyorum. Hurda o da zırh yapan dönemde ve çeşitli görevler verdiğinde görevlerde ay yer dolu. Mesela bu ayıyı mızrak kesemezsiniz. Yani çok zor kesersiniz bir tanesini ama iki üç tane gelince yani başlaması imkansız. Ee, yani bölgeye gittiğinizde en az parayla gitseniz iyi olur. Para zaten kolay yapılıyor. Bak mesela kabloyu bulduk. Bunu her türlü alacağım. Yani zor çıkan bir şey. Yani nasıl şansa göre çıkıyor. Deri zaten var. O yüzden bıraktım şimdilik. Otobüsün içine giren bir şey var mı otobüsün içinde? Yok mu lan? Yokmuş. Aa buradaymış loot. Tamam. Bu şekilde lootlayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son bölge olarak. Aa dur bir dakika, biz daha buraya gittik mi? Radyo kulesine gitmedik herhalde.
Dur oraya şimdi geçelim. Belki de gitmez, gitmez yani çok uğraşmaya gerek yok. Ee, size en önemli tüyoyu vereceğim. O da şey arkadaşlar. Rakibin zırhına silahına bakmadan saldırmayın. Belki arkalayabilirsiniz. Ama yani arkalamak da pek güven değil. Ama ya da arkalayabiliyorsanız arkalayabilirsiniz. Mesela sandık tutarken ya da arkası dönükken saldırırsanız öldürebilirsiniz. Ama düz saldırmaya pek önermem çünkü bir anda iyi bir silah çeker. Ya da ne bileyim böyle balyozla tak diye atar. E, balyozun da iyisi var. Mesela bak şu katana size tek atar. Ben, benim bu sette katana darbesi direkt tek yerim. Ya da sopa düşünün. Bir iki vuruşta gidiyorum. İki vuruşta falan yani sopa. Bir sopa hızlı vuruyor. Bir tane hurda bir sopa var. Aa bakın birisi ölmüş. Diğeri çıktı. Daha iyi bir şey olsaydı. Burada kimse yok mu ya? Bakın ne olur ne olmaz. Kapta elime aldım. Şerefsiz lootlamış lan. Bir dakika. Ayak sesi var. Aha. Sen ne yapıyorsun burada? Oh. Aa. Allah kahretsin. Ben bir anda gittim lan. Hiçbir şey anlamadım. Şey yapacaktım ben. E, da, biraz dalga geçecektim. Tak diye sopayla gittim. Neden setimiz kötüydü ve e, çivili tabancasına gitmesine girdim çünkü çivili tabanca biraz zor yapılan bir silahtı. Ama anlatacaklarım bu kadar zaten. Keşke, keşke de katanaya çekip öldürseydim de işte. Ne bileyim dalga geçesim geldi. Ama rahat öldürebilirdim. Da bilin yani. Silah falan geçtim. Biraz <laughs> deniyoluk yaptım. Ee, tamam. Ve son bir şey daha. Envanter düzeni. Bak bende hiç düzen yok. Çok mahvedildi. Daha base'in bile adam akıllı düzeni yok. Tamam. Ya karman çoban bir düzen var bu base'de. Baksanıza bir de bayağı envanter dolmuş. Etrafa dağıtıyorum her şeyi. Bakayım set nerede? O set yok zaten. Sil. Şunu da sil. Minimum kemik, kemik set yeterli bu arada. Ama biz maalesef ya salak davrandığımız için tek yedik. Şunu da yanımıza alalım. Ee, bu oyunu kötü yanı ne biliyor musunuz? Oyun ibneliğini iyi silahları falan elinizden alıyor. Bunları rastgele dağıtacağım. Hiç uğraşmam çünkü. Kabloyu koyalım.
Yani bunları sürekli yapmanız gerek. Benim şu an otuz tane ocak parçası olmam gerekiyor aslında. Ee, hemen göstereyim. Nerede o? Ocak, ocak için bir parça. Heh. Ha bu değil lan. Bu. Yanma odası parçası istiyor. Bunun içinde öbür bahsettiğim bölge. Oraya gitmemiz gerekiyor. Burada sopamız var zaten. on üç tane toplamışız. Daha fazla gerekiyor. O zaman bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar size. Bu videoda nasıl lootlanacağını gösterdim. Bir de salak gibi de öldüm. O zaman bir sonraki videomda kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.